Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün sınır bilincinden bahsetmeye karar verdim. <laughs> Pek çoğumuza öğretmedikleri bir konu. Çocukken özellikle, küçük bir çocukken. Şimdi şimdi biraz daha bu konu özellikle çocuk yetiştirirken biraz daha bilincinde ebeveynler olduğuna inanmayı seçiyorum. Ama ben çocukken, küçük bir çocukken özellikle çok tam aksine değil bir sınır bilinci geliştirmeyi, tam aksine bütün sınırları çocukların, küçük çocukların özellikle bütün sınırları ihlal edilirdi. Hiç söz hakları yoktu. Tam aksine kandırılırdı çocuklar, manipüle edilirdi. Koşullu sevgiye şartlandırıldık mesela. İşte benim dediğimi yaparsan seni severim, yapmazsan seni desteklemem diye hani <laughs> sanki bir seçme şansı sunuluyormuş gibi. Çok yani korkunç şartlar. İstismar edildik sistematik bir şekilde pek çok açıdan. Travmalara maruz kaldık. Kendimizi güvende hissetmemiz gereken yerlerde saldırıya uğradık. Hem bazılarımız fiziksel, hemen hemen hepimiz psikolojik. Çünkü o dönemin şartları öyleydi diyelim. Fakat <coughs> şimdi bir yetişkin olarak sınır bilincimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çocukken elimizden alınmış bu hakları bizim yeniden ele geçirmemiz lazım.
İlginç bu yani hem çeşitli sanat dallarında, öykülerde, sinema filmlerinde, daha sonra dizilerde hep sanki fedakarlığın veya kendini kurban etmenin ilişkinin bir yapı taşı olduğu, sanki sağlıklı ilişkilerin insanın kendinden ödün vererek yürüyebileceğine dair bir inanç yerleştirildi. Öyle bir kültüre doğduk. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımızın önüne koymayı bir sevgi göstergesi olarak algıladığımız için kendimizi hiçe saymayı öğrendik aslında, tam tersine ve bu çok sağlıksız bir durum. Çünkü yani o sınırları belirlemediğimizde özellikle ve de dolayısıyla o sınırlar aşıldığında her seferinde bir adım daha ileri gidiyor o sınırı aşan kişi. Ta ki artık fazla yakına gelip bizim üstümüze basmaya başladığında o zaman da bir isyan ve infilak şeklinde vuku buluyor, bir tepkiye dönüşüyor. Oysa ilk aşamada bu sınırların neler olduğunu kendimizin algılaması gerekiyor, bilmemiz gerekiyor kendi sınırlarımızı. <laughs> Yani bir şarkı sözü var. Feridun Düzağaç'ın. Çok da hani evet güzel bir şarkı böyle çok hani duygulu. Duygusal, al beni ne yaparsan yap diye şarkı sözü. Olur mu yani öyle? Olmaz. Öyle olunca ya da hiç bir paçavraya dönüyor insan. Ve de onun adı sevgi de değil, aşk da değil böyle bir durumda. Korkunç bir istismar ilişkisi. Üstelik istismar eden için de bir noktadan sonra değerini kaybediyor bütün dinamik. Çünkü çok fazla basit bir hale geliyor yani durum. O neymiş ki bu filan, hani bir önemini yitiriyor yani. O yüzden zaten giderek sınır daha da fazla aşılıp en sonunda ilişki bitiyor. Çocuklara, özellikle küçük çocuklara bu sınır bilinci aşılama aşaması olarak çok yani basit bir şey <laughs> duydum. Onu da önermiş olayım yeri geldiğinde. Evde oyun oynayacağı zaman çocuk bir çarşaf olabilir, bir halı olabilir, bir alan, oyun oynayacağı alanın sınırlarını belirlemek ve o alan içinde istediğini yapmasına izin vermek, tamamen özgür bırakmak çocuğu. Ama o sınırın dışına çıkmasına Yani çıktığı zaman bir şekilde müdahale etmek ve yeniden sınır bilinci geliştirmek teknik olarak. <laughs> Şimdi yani dün markette bir çocuk gördüm. Sütlaç mı istersin, profiterol mü diye <laughs> sordular. Çok küçük çocuk yani. Sütlaç dedi. <laughs> Emin misin dedi hani annesi. Evet, sütlaç. Şimdi yani ne güzel bir taraftan. Oysa ikisi de fazla şekerli ve ikisi de çocuğun sağlığına zararlı. Hani ama konumuz bu değil. En azından bir hani çocuğa bir söz hakkı tanınması ve o seçimi çocuğun yapması gibi bir aşama kaydetmişiz. Hani bunu kutluyorum <laughs> en azından. Şimdi gelelim kendi ilişkilerimizde ilginç mesela hayır demeyi, ya eğer hayır dersek sevdiğimiz kişiye onun bizi sevmekten vazgeçeceğine dair bir program, bir korku programı. Kurban olurum diye. <laughs> Yani hakikaten nelerle büyüdük. <laughs> Yani hayır, kurban olmayalım lütfen. Tam aksine o sınırlarımızın nerede başlayıp nerede bittiğini önce kendimiz bilelim. Mesela birkaç örnek olarak şimdi biraz internette araştırdım neler olabilir diye. Özellikle romantik ilişkilerde ve ama diğer bütün ilişkilerde de, yani ailemizle kurduğumuz ilişkide de mesela yalnız başımıza geçirmeye ihtiyaç duyduğumuz zaman sevdiğimiz birine yani görüşeceğimiz zaman ona ne kadar zaman ayırabileceğimizi beyan etmek ve onun dışına çıkmamak. Çünkü yani bunu mesela özellikle ilkinde bile bir sınır belirleyip onu hemen yani birkaç saat içinde o anın coşkusuyla kendimiz yıkarsak eğer hem saygı zedeleniyor hem bir mesaj alıyor karşı taraf. O yüzden yani hem sınırları belirlemek hem de o sınırları kendimizin de sevdiklerimizin de aşmasına izin vermemek. Eğer yani nadir durumlarda birinin o sınırı aşmasına izin vereceksek bunu değerlendirmek için zaman istemek, iyice değerlendirmek ve daha sonra <clears throat> ne şartlar altında ve neden o sınırı aşmasına izin verdiğimizi de açıklayarak ve bunun tek seferlik bir şey olduğunu da söyleyerek belki ve yine o sınırı koruyarak. Çünkü O içimizdeki çocuk, o çocuk bize güveniyor. Ve onu biz korumazsak koruyacak başka kimse yok. Evet, yalnız zaman, ayrıca mesela dürüstlük konusunda bazı insanlar o kadar şey olmayabiliyor. Hani benim haberim olmasın, benim haberim olmasın da ben ne yaparsan yap diyen, mesela bu da bir sınır bilinci göstergesi. Veya tam aksine benim haberim olsun ve ne yaparsan yap da olabilir. Veya önce konuşalım ve bir ortak bir karar aldıktan sonra uygulamaya geçelim gibi. Mesela sosyal medyada ne kadar vakit harcayacağımıza dair bir sınır bilinci olabilir. Özel hayatımızın ne kadarını paylaşacağımızı, paylaşmak istediğimize dair yine bir sınır bilinci olabilir. Bazı konular mesela evlenip evlenmeyeceğimizle ilgili eğer kararımız çok netse, ben kesinlikle evlenmek istemiyorumsa bunu daha yani ilk buluşmada konuşmakta fayda var. Veya çocuk konusunda da aynı şekilde. O yani sınırların neler olduğunu insanın önce kendisinde bilmesi ve daha sonra ilişki kurduğu insanlara da yansıtması gerekiyor. Mesela fiziksel temas konusunda, el şakası konusunda veya yani <laughs> ay salak diye hani böyle ay gerizekalı diye böyle sürekli hani beni çok seven ama <laughs> böyle hani komik bir şey söylediğimde hep böyle bana salak ya da gerizekalı diyen biriyle daha yeni arkadaş oluyorduk bir sosyal bir ortamda. Dedim ki yani beni böyle sevmezsen memnun olurum dedim. Yani o salak gerizekalıdan hoşlanmıyorum. Oh filan deyip hani bozulup benimle selamını kesti. Şimdi onun açısından da anlıyorum. O bir samimiyet göstergesi olarak yapıyordu bunu ama sınır bilinci. <laughs> Evet. Bakayım. Söyleyecek başka bir şeyim var mıydı bu konuyla ilgili? Evet. Oksijen maskesi. Uçaklarda bu yani en güzel örneği olabilir. Yani bir sembol olarak da uçağa binildiğinde hostesler her seferinde aynı şeyi gösteriyorlar. Yanınızda bir çocuk varsa ve bir durum olur da oksijen maskeleri düşerse telaşla önce çocuğun maskesini takmaya çalışmayın. Önce kendinizinkini takın. Çünkü siz çocuğun maskesini takmaya çalışırken bilincinizi kaybederseniz <laughs> eğer çocuk orada yani maskesi takılı ve ama sizin Bilinciniz yok <laughs> yerinde. Oysa önce kendinizinkini takarken o bayılsa bile daha sonra onun maskesini takıp onunla siz ilgilenebilirsiniz. Aynı şekilde ilişkide de önce yani sağlıklı bir bencillik alanı sağlamak ve onu korumak bizim görevimiz. Sınır bilincimizi belirlememize, geliştirmemize ve sınırlarımızı en azından keşfetmemize vesile olmuştur dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizinle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. Çıplak ayak toprağa basmayı, bolca ve şükrederek su içmeyi, nefesi bilinçli olarak kullanarak süreçleri daha yaşanabilir ve içinden geçilebilir hale getirmeyi hatırlayalım. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.